Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber ayrılık kaygısı, alıştırma ve tikler ve aynı zamanda korku konusu konuşacağız. Çocuklarda görülen bu bozukluklar arkadaşlar ciddi anlamda çocuklarda işlevsellik bozulmasına sebebiyet verir. Örneğin çocuğun eğitim öğretim ortamına adaptasyonu zorlaştırabilir. Çocuk, yani daha doğrusu ergenliğe geçişte bir meslek edinimi ya da eğitim öğretim kurumlarına kayıt sürecinde problem yaratabilir ya da kişinin aynı zamanda sosyal işlevselliğinin bozulmasına da neden olabilir. Arkadaşlar en sık görülen çocuklardaki bozukluklardan bir tanesi ise ayrılık kaygısı bozukluğudur. DSM-5 sınıflamasında daha çok kaygı bozuklukları kapsamında değerlendirilen ayrılık kaygısının bozukluğunu biz burada çocuklarda görülen kısmıyla ifade edeceğiz. Evet, peki bu durum nasıl ortaya çıkacak? Çocuk sürekli olarak kendisine bakımını üstlenen ya da kendisine en yakın görmüş olduğu annesinin, babasının ya da bakıcısının kendisini terk edeceğini düşünmesinden kaynaklı olarak ortaya çıkan bir durumdur. Daha çok Erikson'un temel güvene karşı güvensizlik dönemindeki çocuğun yaşamış olduğu olumsuz yaşantının ortaya çıkma sonucu oluşan bir durum olarak da nitelendirilebilir. Buradaki önemli olan nokta çocuğun 0-1,5 yaş arasındaki bakımını üstlenmiş olan anne, baba ya da büyük ebeveyn olarak nitelendirdiğimiz babaanne, anneanne ya da bakıcının çocuğun gereken düzenli ve tutarlı biçimde yetişmesine sağlamasıdır. Bunu nasıl sağlar arkadaşlar? Şu şekilde olacaktır. Bir, çocuğun her türlü gereksinimi karşılanması gerekir. Yani bir gıda ihtiyacı olabilir, bir sevgi ihtiyacı olabilir. Bunun karşılanması gerekir. Diğer noktada ise çocuğun önemli olan hijyen ihtiyacının karşılanması gerekir. Yani çocuk tuvaletini yaptığı anda çocuğun altının temizlenmesi gerekir ki bu durum çocukta güven duygusunu kazanılmasını sağlasın. Tabii ki biz buna göre konuşuyoruz. Erikson'a göre konuşuyoruz. Evet, burada tekrar üzerine durmak gerekirse düzenli ve tutarlı bir şekilde yaklaşım, bakıcının ya da çocuğa bakım veren kişinin gösterdiği düzenli ve tutarlı bir yaklaşım çocukta ayrılık kaygısının belli şekilde minimize olmasını sağlayacaktır ilerleyen yaşları için. Şimdi ayrılık kaygısındaki temel odak bağlanma problemleridir arkadaşlar. Biz bağlanmayı Bowlby ve Ainsworth'un sınıflamasına göre iki farklı biçimde ifade ediyoruz. Tabii ki bebeklikteki bağlanmayı. Bunlar güvenli ve güvensiz bağlanma olmak üzeredir. Güvenli bağlanmada bebek annesi yanındayken gereken sevgi davranışlarını gösterir. Annesi yanından ayrıldığında ağlamaya başlar. Ancak belli bir süre sonra tekrar normal haline döner. Mesela ne yapabilir? Kendi oyuncaklarıyla oynayabilir.
Kendi arkadaşlarıyla veyahut büyük kardeş ya da abla, abiyle zaman geçirir. Daha sonra annesi geldiğinde herhangi bir tepkide bulunmaz, sarılır ve göz teması kurar. Diğer bir bağlanma biçimi ise güvensiz bağlanmadır. Güvensiz bağlanmayı biz arkadaşlar 3 farklı biçimde ifade ediyoruz. İlk olarak ikircikli, kuşkulu ya da çelişkili bağlanma olarak ifade ettiğimiz bağlanmada anne çocuğun yanından ayrılır. Çocuk anne yanına ayrıldığı için ağlamaya başlar. Annesine sarılır. Annesi gittikten sonraki süreçte çocuk normale döner. Ancak annesi tekrar çocuğun yanına geldiğinde annesine ne yapar? Tepki gösterir arkadaşlar. Nasıl tepki gösterir? Atıyorum eteğini çekebilir. Annesinin bacağından tutar, sarılıp bırakmaz. Vurma davranışı gösterir arkadaşlar. Daha sonra tekrar sevmeye başlar. Biz buna ikircikli, kuşkulu ya da çelişkili bağlanma ismini veriyoruz. Bakın bir yanda annesine sarılıyor, bir yanda annesine şiddet uygulamaya başlıyor çocuk. Biz buna ikircikli, kuşkulu ve çelişkili bağlanma diyoruz. Bir diğer bağlanma ise kaçınan ya da kaçınmalı bağlanma olarak nitelendirdiğimiz türdür. Bunda ise çocuk annesi çocuğun yanından ayrıldığında ya da tekrar annesi çocuğun yanına geldiğinde hiçbir şekilde çocuğun ne yapmasıdır? Annesine bir tepkide bulunmaması halidir. Yani annenin gidip gelmesi, annenin çocuğun yanından ayrılıp ayrılmaması çocuk için hiçbir şey ifade etmez. Ben bu tip tanımlamalarda daha çok arkadaşlar Alman çocuklarına örnek veriyorum. Mesela Alman çocuklarına baktığımızda Alman milletinde çok ciddi manada disipline edilmiş bir yaşam tarzı vardır. Anne çocuk bağı çok fazla kurulmadığı için ne yaparlar? Çocuk annenin yanına, anne çocuğun yanında olsa da olmasa da çok fazla bir şey ifade etmez. İkircikli kuşkulu bağlanma ise daha çok AVM'de olan olaylar aklınıza gelsin. Mesela şöyledir. Şöyle ki çocuk AVM'deyken bir anda kaybolur. Daha sonra annesi çocuğa ulaşır. Annesine önce tepkide bulunur, daha sonra sarılıp ağlamaya başlar. Bu tip durumlar görülebilir arkadaşlar. Bir diğer güvensiz bağlanma türü ise organize olmamış, örgütlenmemiş bağlanmadır. Peki bu nedir arkadaşlar? Burada ise daha çok terk edilmiş çocuklarda, şiddet eğilimi görmüş çocuklarda ya da arkadaşlar özellikle yurtlarda yetişmiş olan çocuklarda bu durum karşılaşılır. Niye? Bu tip çocukların herhangi bir şekilde bağlanacağı, beraber zaman geçireceği, hayatını paylaşacağı bir ebeveyn var mıdır? Tabii ki yoktur arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyoruz. Aklımızda küçük bir not etmek istiyorum sizlere. Geçen 2018 gelişim psikolojisi dersi kapsamında sorulan toplumsal referans kavramı vardı. Toplumsal referans kavramı da bağlanma konusuyla nedir arkadaşlar? İç içe olan konudur. Kısaca ondan da bahsetmem gerekir ise arkadaşlar toplumsal referans çocuğun yapacağı herhangi bir davranışta öncelik olarak annesinin babasının yaptığı davranışı referans alması halidir. Breteau dediğimiz bir bilim adamının 6 aylık bebekler üzerinde yaptığı çalışmada sonucunda ortaya konulan bir kavramdır bu kavram. Nasıl bir kavramdır? Şu şekilde Breteau 6 aylık 6-7 ay civarındaki çocuklar üzerinde bir çalışma yapar. Çocukları bir araya toplar. Daha sonra bunların ebeveynlerine getirir. Ortaya da oyuncaklar koyar. Ebeveynler hangi oyuncağa gidip tutarsa daha sonra çocuklar da aynı şekilde ebeveynlerinin referans alarak oyuncağa gitmeye başlarlar. Ve her ebeveyn farklı oyuncağa gider ve her çocuk da tıpkı ebeveynlerin göster gibi onların seçtiği oyuncaklara giderler. İşte biz buna ne diyoruz? Toplumsal referans kavramı diyoruz. Bu da bir bağlanmayla alt başlığı olarak nitelendirebiliriz. Arkadaşlar bebeklerde 5. aydan itibaren yavaş yavaş bağlanma tepkileri görülür. Peki neden görülecek arkadaşlar? Özellikle Piaget'in bahsetmiş olduğu doğadan ayrışma kavramıyla beraber ortaya çıkan bir durumdur. Örneğin bir bebek küçükken, atıyorum 4 aylıkken, 3 aylıkken veya 5 aya yakın bir süredeyken çocuk kucağınıza aldığınızda ve aynanın karşınıza geçtiğinizde çocuk sadece bakma davranışı gösterir. Ve hemen hemen her türlü insana gider, ne yapar? Tutulur, sarılır. Ancak 6. aydan itibaren çocuk ne yapacaktır arkadaşlar? Sadece ve sadece kendi bakımını üstlenen ve kendi yakın hissetmiş olduğu annesine, babasına veya bakısına gitmeye başlar. Artık ne yapmıştır çocuk? Ben ve diğerleri arasındaki farkı anlamıştır. Yani artık doğadan ayrışma dediğimiz durum çocukta görünmeye başlamıştır arkadaşlar. Çocuklar uydurma biçiminde bedensel rahatsızlık durumlarını ifade ederek okula gitmek istemeyebilirler. İşte bu durum bir ayrılık kaygısının belirtilerinden bir tanesidir. Mesela ne olabilir? Çocuk atıyorum 6 yaşındadır, ilkokula başlamıştır. Ne yapmaya başlayacaktır? İşte öğretmenim, özür diliyorum, anneciğim karnım ağrıyor, ben bugün okula gitmek istemiyorum diyebilecektir çocuk. Hatta hatta ne yapabilir? Yalana dahi başvurabilir. Okula bağlanma korkusu aynı zamanda ayrılık kaygısının bir sonucu olmakla birlikte biz buna sembiyotik bağlanma da diyoruz. Ayrılık kaygısı daha çok çocuklarda bağlanma tepkilerine paralel olarak 9-10 ay civarında başlar. Anne ve bakıcıya karşı çocuğun gösterdiği tepkiler özerklik duygusunun kazanılmasıyla azalır. Yani ne olacaktır arkadaşlar? Özerklik duygusu yavaş yavaş çocukta bağımsız biçimde hareket etme, bağımsız biçimde fiziksel etkinlikler yapmasını sağlayacağı için çocukta yavaş yavaş artık bağlanma dediğimiz, daha doğrusu Birebir yapışma dediğimiz durum ortadan kalkar arkadaşlar. Evet, özellikle bu devreyi iyi atlatamayan çocuklarda okul çağında sıkça bu bağlanma problemiyle karşılaşılır. Bu durum daha çok okul korkusu biçiminde ne yapacaktır? Eşlik edecektir arkadaşlar. Arkadaşlar çocuklarda görülen bir diğer bozukluklar ise alışkanlıklar ya da tikler olarak nitelendirdiğimiz kısımdır. Arkadaşlar alışkanlıklar çocuk tarafından sürekli tekrar edilen ve buna dayalı olarak ortaya çıkan davranışlar olarak nitelendirilir. Çocuklar tarafından gösterilen alışkanlıklar 4 normal şartlar 4 yaş civarında ne yapması lazım? Sona ermesi lazım. Bazıları çocuk tarafından devam ettirilebilir mi? Ettirilebilir. Örneğin 20 yaşına kadar, 25 yaşına kadar bazı davranışlar devam ettirilebilir. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bizim toplumumuzda çocuklarımız için ne yaparız? Yani bebeklerimiz için işte uyku arkadaşı dediğimiz bazı materyaller vardır, oyuncaklar vardır. Mesela ne yapılır? Çocuğa bir tane ayıcık alınır. Ya bir tane köpek alınır. Köpek yavrusu alınır mesela. Tamam mı? Uyku arkadaşı olması için. Normal şartlarda çocuk 4 yaşında bu alışkanlığını kaldırıp bağımsız biçimde devam etmesi gerekir iken çocuk ne yapıyor? 10 yaşına kadar, 11 yaşına kadar, 12 yaşına kadar hatta ve hatta ergenliğin sonuna kadar ne yapıyor? Uyku arkadaşıyla beraber uyuma durumunda kendini gösteriyor. Bazı alışkanlıklar olumlu olabileceği gibi bazıları olumsuz da olabilir. Mesela tırnak yeme buna bir örnektir. Eğer ki çocuk tırnak yeme alışkanlığı kazanmış ise sürekli olarak bunu devam ettirebilir mi? Devam ettirebilir. Ve kişi ne yapacaktır bu durum? Problem olacak mıdır kişi için? Problem olacaktır toplumsal bazda baktığımızda. Alışkanlıklarla en fazla karıştırılan durum ise tiklerdir. Tikler istenç dışı bir davranım halidir. Daha çok istemsiz olarak ortaya çıkabilir. İstemli olanları da var mıdır? Vardır. Kişi ne yapar? Kolay kolay kendi kas hareketlerini ne yapmaz arkadaşlar? Kontrol edemez. Daha çok motor ve vokal olarak nitelendirilebilir. Motor tiklerde kişi göz kırpma davranışı gösterir. Sıçrama, koklama gibi sürekli olarak günlük yaşantıdaki davranışlarını gösterir. Taklit etme hali söz konusudur. Mesela kişinin karşısında geçiyorsunuz. O göz kırpıyor, siz de göz kırpmaya başlıyorsunuz. Ve karşıdaki insan bu durumdan rahatsız olabilir mi? Olabilir. Vokal tikler ise ses yoluyla olur arkadaşlar. Daha çok hırıltı, horlama biçiminde ortaya çıkar. Şu da önemli bir ayrıntı, buna dikkat ediyorsunuz. Daha çok bireylerde görülen tik bozukluğu olarak nitelendirdiğimiz Tourette sendromunda ise 3 farklı biçimde ifade edilir. 1. Geçici tikler vardır ki bu tikler zamanla ortadan kaybolur. Çocuklukta ortaya çıkar, 1 yıl sürer, 2 yıl sürer, ortadan kaybolur.
Kronik tikler ise sürekli olarak devam etme eğilimi gösterir. Artık kişinin yaşantısının bir parçası haline gelmiştir. Artık kişinin yaşantısını çok fazla ne yapmaz? Engel olmaz. Ancak Tourette sendromu olarak nitelendirdiğimiz tik bozukluğunda ise bu bozuklukta kişide başlayan tik hali giderek artarak devam eder. Özellikle 6 yaşından itibaren başlar. Kişi 16, 17, 18, 20 her neyse gelebildiği yaşa kadar bu durum devam edebilir mi? Devam edebilir. Kişide ciddi manada depresif bozukluklara ve kişiler arası etkileşimde problemlere neden olabilir. Sürekli olarak göz kırpma halinin yaşanması gibi. Arkadaşlar bu kısmına dikkat edin diyorsunuz. Alışkanlıklarla tikler arasındaki farkı ifade etmek istiyorum ben size. Bunu sınavda sordular mı? Evet sordular. 2017 yılında yapılan okul öncesi ÖABT'de bu soru direkt geldi. Alışkanlık ve tikler arasındaki fark şudur arkadaşlar. Alışkanlıkların yeri ve zamanı bellidir. Yani bir çocuk uyku arkadaşına gece alır yanına uyumaya başlar. Yani gece yeri, yatak odası bellidir ve yer ve zaman nettir arkadaşlar. Ancak tiklerde ise yer ve zaman belli değildir. Ve ne vardır arkadaşlar? Her an her şekilde karşıma çıkabilir mi? Çıkabilir. Bir toplantı esnasında, bir panel esnasında, bir ders sunumu esnasında tik hali görülebilir mi? Görülebilir. Özellikle Tourette sendromu. Arkadaşlar alışkanlıklar ve tikleri ifade ettikten sonra çocuklarda görülen bir diğer bozukluk ise korkulardır. Korku şu anda oluşabilecek olan kaynağının ne olduğunu bildiğimiz durum olarak nitelendirilir arkadaşlar. Örneğin kişi yolda gider, bir anda karşısına bir köpek çıkar ve korku duymaya başlar. Kaygı ise şu anda olmayan daha çok kişinin gelecek yaşantısıyla ilgili olarak ortaya çıkabilecek olan bir durumdur. Yani örnek olarak söylüyorum, bir sınav kaygısı hali dediğimiz durum net değildir. Sebebi kesin olarak söylenemez. Daha çok gelecekle ilgilidir ve kişide yaygın olarak ortaya çıkan bir durumdur. Sizlere daha önce kaygı bozukluğundan bahsederken yaygın kaygı bozukluğu ya da genellenmiş kaygı bozukluğundan bahsetmiştim arkadaşlar. Orada sizin şunu dediğimi hatırlıyorum. Kişideki var olan kaygı halinin net bir sebebi yoktur. Kişi mevcut günlük yaşantılardan dolayı olarak kaygı hali yaşayabilir demiştim. Gelecekle ilgili kaygı hali yaşayabilir demiştim. İşte buradaki mesele şudur. Netlik söz konusu değildir arkadaşlar kaygıda ve daha çok gelecekle ilgili problemlerdir. Korkuda ise net bir nesne ya da obje vardır. Kişi bunlardan ne yapar? Korku duyar. Köpek korkusu, yılan korkusu gibi gibi gibi.
Çocuklarda korku durumları ortalama olarak 2 yaş civarında karanlık korkusu halinde, 3 yaş civarında değişik kıyafet ve kostüm halinde ortaya çıkar. Yani bir palyaçodan 3 yaşındaki çocuk korkabilir. 3-7 yaş arasındaki döneme kadar ise hayvan korkusu ya da hayalet dediğimiz durum ortaya çıkabilir. Mesela özellikle deprem olgusu 3-7 yaş arasındaki çocuklarda ciddi manada bir travma hali bırakan bir durumdur. Yani posttravmatik stres bozukluğu bırakabilir. 8-12 yaş civarında ise çocukta daha çok doğa olaylarına karşı bir korku başlar. 13-18 yaş civarı ise vücut algısı ve sosyal ortamlara karşı korku hali vardır. Yani şunu söyleyeyim ben size, daha çok kişi ne yapar? Beden imajına dayalı olarak bir korku hali duymaya başlayabilir mi arkadaşlar? Duymaya başlayabilir. Evet arkadaşlar, çocuklarda görülen bir diğer bozukluk ise yalan söyleme bozukluğudur. Çocuklar hayal dünyaları çok fazla gelişmiş olan varlıklardır. Hatta ve hatta şunu söyleyeyim ben size. Özellikle fotojenik hafızaları çok fazla gelişmiş olduğu için gördükleri bir şeyi kolay kolay ne yapmazlar? Unutmazlar. Ve hayal dünyalarına dayalı olarak da birçok farklı farklı durumlar ortaya koyabilirler. Mesela ne olabilir? Hayal dayalı bir çocukta yalan söyleme eğilimi görülebilir. Buradaki önemli olan nokta şudur arkadaşlar. Çocuğun 7 yaşına kadarki söylemiş olduğu yalanlar aslında literatüre bakıldığında yalan olarak kabul edilmezler. Burada bir patolojik bir durum söz konusu değildir. Asıl sıkıntı çocuğun 7 yaşından itibaren yalan söyleme durumunun sürekli arz etmesi, bir genelleme olarak devam etmesidir. O zaman ortaya patolojik bir durum çıkacaktır arkadaşlar. 3-5 yaş arası yalanlar genel olarak çocuğun ihtiyacını karşılamaya yönelik kurduğu yalanlardır. Ve çocuk daha çok ne yapar? Duygu sömürüsü yapar arkadaşlar. Yani istediğini elde etmeye çalışır. 5-7 yaş arasında yalanlar ise sosyal yalan olarak nitelendirilir. Niye? Bir, çocuk bu dönemde sokağa çıkıp oyun oynamak ister. Onun için yalan söyleyebilir. Diğer noktada işte okula gitmek istemediği için yalan söyleyebilir gibi gibi gibi, bunlar sosyal yalanlardır. Ve ne yapar çocuk? Bir gezi planı yapar, bir parka gitme eylemi gösterir. Arkadaşlar mahallede top oynama eğilimi gösterir. Bunlarda bir sıkıntı, problem yoktur arkadaşlar. Çocuk bu yönlerde yalana başvurabilir. Ancak 7 yaşından sonra yalanlar ise literatürde patolojik yalan olarak ifade edilir. Bu yalanlar ciddi manada kişide problem yaratabilir mi? Yaratabilir arkadaşlar. Hatta ve hatta yalan söyleme eğilimi fazla olan bireylere baktığımızda zamanla mitomani dediğimiz durum ortaya çıkabiliyor. Nedir arkadaşlar mitomani? Kişinin ne yapmasıdır? Kendi söylemiş olduğu yalana inanacak duruma gelmesi haldir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu ana kadar sizlerle beraber 4 tip bir çocukta görülen davranış bozukluklarından bahsettik, uyum bozukluğundan bahsettik. Bir diğer videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, esenlikle kalın, hoşça kalın.